Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde veri tabanında arama işlemini gerçekleştireceğiz birlikte. Hemen uygulamamıza geçelim. Bildiğiniz gibi index.php içerisinden yönlendirmeleri hallediyorduk. Ben index.php'yi açmıştım zaten. Burada diğer sayfaları şu şekilde yönlendiriyorduk. Link ekliyorduk. Yani şurada gördüğümüz her bir tanesini tek tek eklemiştik. Buraya bir de arama kısmını ekleyelim isterseniz. Onun için şurayı kopyalayıp hemen altına yapıştıralım. Şurası arama olsun. Şuraya da arama diyorum. Ve şurada da nereye gitmesi gerektiğini söylüyorduk. Daha doğrusu import edeceği dosyayı gösteriyorduk. Eğer arama ise sayfa değeri arama.php sayfasını indeks sayfasının içerisine aktarsın dedik. Arama PHP sayfasını da burada oluşturalım birlikte. Şunu temizleyelim. Arama.php oluşturup açıyorum hemen. Hızlıca PHP taglarımızı ekleyelim. Bunları dedikten sonra her sayfamızda standart olan işlemi burada da gerçekleştirelim. If, yani bir post işlemi gerçekleşirse ne yapacağını ve gerçekleşmezse ne yapacağını. Burada yapmamız gereken şey şu. Yani şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Öncelikle şunu bir yenilesem hata verir mi? Verir. Vermedi ama. Arama kısmına tıklandığında şurada bir arama kutusu olsun ve bir tane butona tıklayıp arama işlemini gerçekleştireceğiz. Post metoduyla bir şey gönderilmezse, yani sayfa ilk defa açıldığında, ilk defa buraya yönlendirildiğinde şurası çalışsın. Burada HTML kodları hazırlayacağız. O yüzden şurada PHP kodlarını sonlandırayım ve bir daha şuraya ekleyelim. Şu parantezi PHP taglarının dışına getirmek maksadıyla bunu yaptık. Şimdi bir tane hızlıca form ekleyeyim buraya. Name'ini yazalım, neme lazım. Form 1 diyorum. Action özelliğini nasıl yazdığımızı hatırlıyorsunuzdur. Index PHP sayfasına gitsin. Soru işaretiyle değişkenlerimizi bildirmeye başlıyorduk. Sayfa eşittir. Ne olacaktı bu? Arama demiştik az önce. Ve bir de metodumuzu belirtelim. Metotta post metoduyla göndereceğiz verilerimizi. Şunu kapatayım. Burada formu sonlandıralım. Şöyle diyelim. Aranacak kelime diyorum. 2 nokta. Buraya bir input nesnesi yerleştireceğim. Bunun tipi ne olacak? Text olacak.
Name'i ara olsun. Bir tane submit buton yerleştirelim. Submit diyorum buna. Name diyelim. Gönder. Value kısmına, görünecek olan kısmına da şöyle ara diyelim. Slash'ını koyalım. Bunu da yaptık. Bakalım nasıl görünüyor şu an yaptığımız şeyler. Sayfayı yenilersem görünür. Aranacak kelime. Evet, buraya yazıp ara dediğimizde arama işlemini gerçekleştireceğiz. Yani post kısmına geçiyoruz şimdi. Buradan dosyayı gönderdik. Yine bu sayfaya, pardon, aranacak kelimeyi gönderdik. Yine bu sayfaya gelecek. Burada da yapacağımız işlemleri sırasıyla gerçekleştirelim. Dolar ara değişkenin içerisinde post metoduyla gelen değeri aktaralım. Yine değerimizin ismi şurada görüldüğü gibi ara olacak. Ara dedik. Hemen sorgumuzu hazırlayalım. Sorgu diyorum. Eşittir. Fonksiyonumuz şuydu. MySQL query diyoruz. Select kelimemizi kullandık. Tüm alanlarla işimiz var bizim. From denemeydi tablomuzun ismi. Yine şart gerçekleştirdiğimizde tabii ki where ifadesini kullanmamız gerekiyor. Where ifadesinden sonra hangi alanda arama yaptıracağız onu söylememiz gerekiyor. Hangi alandan kastımız şu. Veri tabanımıza baktığımızda ad alanında mı, soyad alanında mı veya e-posta alanında mı bir arama gerçekleştiriyoruz? Bunu belirtmemiz lazım. Ada göre bir arama yaptıralım. Arama işlemi için kullanılan yine özel bir kelime like kelimecini kullanıyoruz. Burada da şu şekilde söyleyeceğiz. Tek tırnaklar içerisinde şunu dersek birebir eşleşen kelimeleri bize göstermesi lazım. Eğer eşleşen kelime varsa bunu nasıl söyleriz? Şu şekilde söyleyeceğiz. Pardon. MySQL num rows diyorum. Şunu dediğim zaman sorgu diyorum. Bu ne anlama geliyor? Şu sorgudan kaç satır çıkacak? Bu sorgu ifadesini yazdığımızda kaç satırlık bir sonuç çıkıyor? Eğer sıfırsa demek ki uygun kayıt bulunamadığı anlamına gelir. Sıfırdan büyük bir değerse demek ki bir tane bile olsa bir eşleşen değer bulunmuş demektir. Yani sıfırdan büyükse diyeceğiz.
Çıkan satır sayısı ve else diyoruz. Else kısmını tahmin ettiğiniz gibi bir kayıt bulamadığı anlamına geliyor. Yani şunu dememiz mantıklı olur. Şunu deyip eşleşen kayıt yok diyelim. Üst kısımda da şunu diyeceğiz. Demek ki bir kayıt bulunmuş. Bu durumda tabi en az bir kayıt bulunmuş anlamına geliyor. Eğer birden fazla kayıt bulunduysa şu şekilde bir döngü içerisinde tümünü listeletmeye çalışalım. Parantezler içerisinde şurada ne yazacağız? Yine hep kullandığımız değişken kayıttı. MySQL fetch array diyoruz. Dolar sorgu diyelim buna da. Şu kısımda da şöyle diyelim. Bulunan kayıtları satır satır listeletmeye çalışalım. Nasıl yapacağız onu? Şunun başına doğrudan kayıt diyorum. Ad alanı vardı. Şunu noktayla birleştirelim. Araya boşluk bırakıp bu kez kayıt soyad diyeceğiz. Yine bir boşluk bırakarak şuraya da mailini yazdıralım. Kayıt diyelim. E-posta olarak yazmıştık. Bunu dedikten sonra bir de her kayıttan sonra bir satır atlatalım. Onu da şu şekilde diyoruz. Evet. Bulunan her kayıttan sonra bir satır atlasın dedikten sonra sanırım sonucumuzu görebiliriz. Arama kısmındayız zaten. Şunu yine de biz bir yenileyelim. Listeleme kısmına bir bakıp örneğin Feyyaz'ı aradığımızı farz edelim. Feyyaz diyorum. Ara dediğimde evet, Feyyaz Uçar feyyaz@gmail.com adresi de bulundu. Olmayan bir şey sallasak şöyle bir şey söyleyelim. Ara diyelim, bakalım ne yapacak. Evet, eşleşen kayıt yok diyecek. Tabi yine burasının dil seçimini yapmadık. Şunları hemen düzeltelim. Eşleşen. Evet, şunu yaptıktan sonra tamamdır. Kontrolleri yapabiliriz. Örneğin boş bir değer girildiyse bu durumda da bir kontrol yapabilirsiniz. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. If Dolar ara. Şöyle diyelim. Boşsa diyeceğiz. Boşsa bir uyarı verecek. Else diyeceğiz. Herhangi bir değer girilmişse de bu kez şunları içerisine alalım. Yazım kurallarına uyacak şekilde de tablo ekleyelim. Burada da bir uyarı verdirebiliriz. Örneğin echo ne diyelim? Arama alanını boş bıraktın diyelim. Şurada tekrar arama kısmına gelip ara dediğimizde arama alanını boş bıraktım diye gördüğünüz gibi mesajımızı verdirebiliriz. Evet, biz arama işlemlerine devam edelim. Bu tabi şu anlama gelir. Birebir aynısını ister. Az önce örneğin Feyyaz değil de işte ne bileyim bir kısmını yazsaydık, Fey deseydik, ara dediğimizde eşleşen kayıt yok uyarısını alacaktık. Fakat şu tür uygulamalar var. Örneğin yüzde işaretini kullanarak text kutusuna girilen değerin bu kayıtlar içerisinde yani bir kısmı bile varsa, örneğin az önce fey demiştik. Fey ifadesi varsa şu, yani başı ve sonu önemli değil. Aradaki kelime herhangi bir yerde geçiyorsa o kayıtları bize göster kardeşim demektir. Hemen denemesini yapalım. Kaydettik mi bunu? Evet, kaydettik. Az önceki uygulamamızı yapmayı deneyelim. Yine fey diyelim. Ara dedi. Evet, gördüğünüz gibi yine Feyyaz'ı buldum. Listeleyelim. Örneğin ne var? Birçoğunda geçen. Şurada bu yok. Neyse, tek karakter aratalım o zaman. Örneğin A'yı aratmaya çalışalım. Bakalım ne oluyor. Örneğin A diyelim. Ara dediğim anda evet, içerisinde isim kısmında tabi A harfi olanların hepsini bize bu şekilde listeletmiş oldu. Örneğin bir Mehmet var, bir de Ahmet var. Şu met kısımları aynı. Onları deneyelim. Met diyorum. Ara dediğim anda gördüğünüz gibi hem Ahmet'i hem de Mehmet'i buldu. Bunun gibi. Yani şuradaki yüzde işareti o anlama geliyor. Şöyle deseydik, bu kez başlangıcında o olmasını şart koşar. Yani az önceki aradığımız F'yi yine bulacaktır. Ara dediğimizde Feyyaz'ı bulur. Fakat F'sini silsek bu kez bulamayacaktır. Eşleşen kayıt yok uyarısını bize verdi gördüğünüz gibi. Yani bu yüzde işareti öncesi ve sonrasını temsil ediyor. Şu anda öncesi önemli değil. Şu kelime varsa anlamına geliyordu. İkisini her iki tarafına da yüzde işareti koyarsak başı sonu önemli değil. Yeter ki kelime içerisinde şu benim yazdığım ifade varsa o kayıtları bana göster anlamına gelir. Arama kısmı bu şekilde. Arama işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Evet, bu dersimizde de anlatacaklarım bu kadar. Hepinize kolay gelsin.